Sana.
Başladık.
Tamam.
Evet, artık yayındayız. Şu anda gerildin mi?
Çok gerildim.
<laughs> O zaman davet atıyorum sana.
Hadi at.
Şimdi yeni oyunumuzu kuruyoruz.
Tamam, kuralım hadi.
Artık çok zor bir oyun oynayacağız. Öyle bebek oyunları bitti.
Evet, ben zaten hep zor oynarım.
A few moments later.
Bir dakika.
Ya çok iyi değil miydi ama? Oh, ferahladım.
Robot ölüsü de efsane oluyormuş. Bu ne? Senin eşyalarını toplayayım mı?
Ya toplasan ne yapacaksın zaten? Dur bakayım canlanacak bir yer bulabileceğim mi acaba? Kaç kız! Ya sen kendin yaşamaya bak istiyorsan. Ben biraz canlanacak yer arayacağım.
<laughs> Öldüm.
O zaman başlatıyorum.
Kaç kere öleceğim acaba, çok merak ettim.
O zaman başlıyoruz.
Hı hı.
Şimdi kompetitif biraz daha zor. Madness var, çılgınlar gibi zor. Diyor ki bak bir anda diyor ormanlar yanabilir diyor. Yemekler tükenebilir diyor. Bütün her şey çılgınca sapıtabilir diyor. Onu yapmayalım.
Abartmayalım.
Tamam, abartmayalım.
Abartmayalım.
Tamam. Birbirimizi dövme açık olsun mu?
Olsun.
Bence de olsun. Tamam, o zaman kooperatif değil de
<laughs> Seni ben döverek öldürebiliyor muyum? <laughs>
yapabiliyorsan al PvP ol.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Baturclub World dünya anladı.
Hadi bakalım.
Tamam mı?
Tamam, Browse Games'e girdim.
Ya dur, daha oyunu kurmadım ya, Allah aşkına bir dur. Mağaraları da açtım.
Hı.
Şimdi bak.
Tamam.
Şimdi bak. Sana biraz ilk kıyak geçeceğim.
Hı.
Şu yerde yuvarlanan şeyleri biraz arttırdım. Çünkü biraz acemilik yaşıyoruz. Yaşıyoruz.
Yaşıyorsun.
Yaşıyorsun. Sen yaşıyorsun. Bak.
<laughs>
Kurbağa yağmurunu açarım.
Hayır.
Ha. Şimdi senin için dur lan dur.
Hı.
Kaosla başlayacağız, tamam mı? Bütün dünyaya kaos. Bir sürü domuz açtım, tamam mı? Onun yanına bir sürü öldüren arı açayım mı?
Hı hı.
Öldüren arı.
Yükle mi? Bana mı? Ha? Yükle.
Abart.
Abartacağız ama. Bak bir sürü örümcek açtım.
Tamam.
Tentacle açayım mı tentacle?
Aç. Tentacle'ı sevmiyorum ya. Açma onu. Onda çabuk ölüyorum.
O zaman Clockworks açayım. Clockworks. Tamam, bunlar da çok olsun.
Aç. Ben go dedim. <laughs>
Ben de dedim. Let's go. Direkt kaç. Direkt kaç. Çabuk gel. Bak her yerde bir şey. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Ya sen ne yaptın Allah aşkına, ne yaptın?
Kaç kaç kaç. Hızlı kaç.
Şu an herkes birbirini yiyor. Çabuk kaç kızım. Kaç oradan. Bu ara gel. Beni izle. Domuz kuyruğu. Lan gerizek. Aa! Bana vurdular. Bana kaç. Bana kaç. Tamam kaç kaç kaç. Gel.
Ben hızlı yola girmiştim. Yanda hızlı yol var.
Tamam gel hızlı yola gir. Tamam. Şimdi bir yandan bir şeyler toplamaya çalışacağız.
Ne toplayacağız Allah aşkına bu dünyada?
Gel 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 gel. Oo. Bak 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 müthiş kavga çıkaracağız şimdi bak.
<laughs>
O bizon nerede bizon? Bak bak bak. Bak şimdi bak. Bu salağa bak. Hop gel takip et. Yık evi yık evi yık. Tamam. Hii, vurdu. Aha. Aha bak kavga çıkardım. Bak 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 bak. Bak gördün mü?
Hı hı.
Bak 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 bak. Müthiş olaylar çıktı. Kaç oradan. Oo. Tamam ben yemeğimi aldım abicim. Bak bak olaylara bak.
<laughs> Olaylar kolaydı.
Hii, öldüm.
Aa,
Çabuk.
ne yapacağım sana?
Ne yapacaksın? <laughs> Gel öp beni bir tane gel.
2,000 years later.
Hadi go çabuk go'ya bas.
Bastım.
Sen de bas. Gel. Şimdi üzerindekileri tak hemen. Aşağıda şeyler olması lazım.
Hı.
Gel nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hah diğerini de al eline. Ha senin bir de bir olayın var.
Hı.
Sen
Bu nasıl bir gelme?
bir de adam dövdükçe senin canın artıyor. Et al. Bana niye vuruyorsun? Ya manyak öldürürsün beni. PvP açan kafama atayım ya. Ya o kadar kelebek topladım ben ya. Gel takip et beni. Baba yukarıda gel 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 gel. Kız et var gel çabuk sana. Oy Allah'ım. Cennete düştük.
Aa, cennet burası.
Cennete düştük. Topla. Her şeyi topla.
Sever. Kimi satar, satın alır.
Bana geliyor bak bu. Döv sen onu döversin döv.
Öldürürken, kimi
Döv. İşte bu. Bana beni değil. Dur kaç tamam kaç. O kadar bokunu çıkarma kaç.
öldürür
Tam çıkar bokunu çıkar. Ya sen ya beni vurma. Ya bana niye?
Ay
öldürdü diye ölmez.
Dur ne yapıyorsun? Kız vursana. Heh, vur vur. Hah düştü bak. Al onu. Hah, kaç kalbin var şimdi? Sağ üstte kalbin var ya.
199.
Çok güzel. Survival'a gel şimdi. Solda survival var.
Hmm, hı hı.
Orada kalp var mı? Kalp yapabiliyor musun şu anda? Yoksa yap bakayım.
Yapabiliyorum.
Hah o kalbi al bana tıkla.
Oh çok şükür ya Rabbim. Tamam. Bana şimdi sadece şey ver. Gear ver. Oh öptü bir de. Şimdi ben gördüğümü topluyorum. Bak burada daha o şeylerden düşmüş. Aa, kaç kaç kaç. Oh bak nasıl dövüşüyorlar. Bana vurma bak, bana vurma.
Ay sana vuruyorum gene.
Güvenli bir yuva bulmamız lazım.
<laughs> Çok fenaymış.
<laughs> Ne oldu? Allah aşkına ne yaptın yine?
Nereye saldırdım ben? Ay
Gece oldu. Gece oldu. Ateşten yakabiliyorsun. Gece oldu.
yakamıyorum.
Yakacaksın çabuk. Allah aşkına ateş yak.
Ölüyorum. Ay yaktım.
Yaktın mı?
Öyle bir yerde yaktım.
Kaç kaç kaç. Kaç. Allah ateş söndürdüler. Allah kahretsin.
Ateş yapamıyorum.
Çabuk yak. Ateş yak.
Yapamıyorum.
Tamam ben bu ateş böceklerinde yürüyorum. Ateş böceklerinde yürüyorum. Ateş böceklerinde yürüyorum. Tamam ben ölmeyeceğim. Ben ölmeyeceğim. Ya ama niye geceye bakmıyorsun ya?
Ya gece değil, beni canavarlar öldürdü.
Tamam. Ben hayatta kalmayı başardım.
Öyle bir yerdeydim ki.
Öyle bir yerdeyiz ki.
Bütün hepsinden vardı. Örümceğinden kocaman canavarına kadar.
Tamam. Ben hayatta kaldım.
Ha, yemeyeceğim.
Gel gel gel. Allah Allah aşkına gel. Çabuk gel. Şuraya bak.
Ya buradan ben geçtim işte.
Belli.
Ha, benim de ölüm burada.
Aa birbirine saldırıyorlar. Vallahi
Evet. Ya öldüm.
Tamam.
Ben zaten öncekine de burada öldüm işte.
Tamam. Tamam. Çok güzel. Aa kuş uyuyor. Bak uyuyan kuş var. Öldüreyim mi senin için?
Öldür.
Hey kuş, bu akşam idam edileceksin. Kararın sokağa çıkma yasağına uymamak. Çat. Aa öldü kız.
<laughs>
Al sana kuş eti vereyim.
Aa. Örümcek topladım sana.
Oh. Ben örümcek yemiyorum. Sen yiyorsun.
Hayır. Neredesin sen? Hayır.
Lütfen, lütfen. Durmadan yürü.
Dünyayı birbirine kattım.
Allah aşkına neredesin? Dümdüz yukarı mı çıktın sen?
Öldüm.
Nereye gittin de nerede öldün?
Ya aynı yerdeydim.
Nasıl aynı yerdesin ya? Ben nasıl aynı yerdeyim?
Sen neredesin?
Tam buradan geçmişsin belli. Bir şeyler toplamışsın.
Hiçbir şey yapmayacağım vallahi. Burada ben bu beni.
Adım Garabel, bul beni. Oha.
Gece oldu. Oluyor.
Olmadı olmadı. Daha.
Yo benim. <laughs> Ben öldüğüm için ekranım karardı.
<laughs> Seni buldum. Neredesin?
Buldun mu?
Buldum seni. Neredesin?
Bak bak.
Allah'ım manyağı gel. Çabuk topla üzerine. Aa, kedi saldırıyor.
Sana mı saldırıyor?
Bana değil, robotlara saldırıyor.
Bak şey geliyor.
Gelsin gelsin gelsin. Az siktir.
Ay. Ben neyi öldürdüm acaba az önce?
Sen kaç. Sen durmadan kaç.
Öldüm.
Kaçacak şansın olmadı diye düşünüyorum herhalde.
Olmadı. Yani hiç savaşmıyordum aslında ben.
One eternity later.
Oh.
Aa, bilim makinesi yaptı.
Oh evet. Şimdi ilk önce yeni teknolojiye geçmemiz lazım. Bunları da yere koyayım. Bunu buraya koyayım. Bunu da buraya koy, ekeriz. Şu yemeği de yere koyalım. Senin için karnın mı aç?
Evet. Bak sana ne verdim.
Tamam.
Beni canlandırırsın.
<laughs> Kendini nasıl garantiye alıyor?
Ne yapayım?
Tamam, rotumuz da oldu. Sana iğne yapacağız. Onu da şuraya koyayım. Şimdi sende çakıl taşı var mı? Çakmak taşı ya da. Balta yapmak için.
Bu mu?
Yere koy. Heh, o evet al tamam. Sende o var. Sana onu verelim mi?
Sen verdin.
Tamam. Güzel. Şimdi ikinci teknolojiye geçiyorum. 2 tane electrical dude. 1. 2. Başka ne lazım? 4 tane kalas. Ulan kalasların hepsini şeyde kullandım ya. Acil odun lazım.
Odun mu? Al al al.
Evet.
Gitme gitme al. Ben topladım.
Vallahi.
Evet.
Çok mu topladın? Kaç tane topladın?
19 tane mi? 17 tane.
17 tane.
Hmm.
Biraz daha lazım olabilir. Zaten etraf odun kaynıyor ya.
Ben de etraftan topladım. Ateşe falan ihtiyacım oluyor diye. Ama samanım yokmuş. Meşalem var Allah'tan bir tane.
Samana gerek yok. Ver bakalım odunları.
Şimdi kalıcı ateşimizi de buraya kurdum.
Aa, ben ölüyorum açlıktan.
Nasıl ölüyorsun ya? Şu şey al. Şu et var ya bak, canavar eti var yerde bir tane. Al onu pişir ye. Onu pişir ye. Bir tane pişir. Oh siktir. Think tank. Aa, yeni şeyler gelmiş.
Benim akıl sağlığım da gidiyor.
Ne için? Şimdi ikinci bilim makinesini de yaptım. Şimdi sana
Bu kız akıl sağlığını nasıl koruyor ya?
uyuyarak.
Ölüyorum ben.
Niye ölüyorsun?
Uyuyacağım. Nerede uyuyacağım?
Bekle. Kovala onları. Kovala onları.
Ölüyorum, ölüyorum. Ne kovalaması?
Tamam kovala kovala kovala.
Uyut beni.
Tamam git yat. Et ver bana, et ver. Açlıktan ölürsün yoksa.
Etim yok ki. Yedim.
7 tane et vardı. Hepsini mi yedin?
Hepsini yedim. Boştu. Her şey bomboştu.
Allah'ım sen yardım et bize. Varlık içinde öleceğiz burada. Yemin ederim varlıktan öleceğiz bak. Sırt çantası yaptın mı sen?
Ya nasıl yapacağım?
Tamam.
Bunu yayınlama ha.
Yayınlayacağım. Başla.
Bence boş ver.
Şimdi mutfak.
Ben biraz daha uyuyacağım.
Uyuyamazsın.
Uyuyamıyorum.
Şu taraf şöyle.
Bu ne?
Git lan. Öyle.
Aa, etmiş bu da. Hayır, et değilmiş.
Değil. Mutfak.
Yemiyor. Aa, sana yedireyim.
Yemeyeceğim ben. Tamam.
Bu sefer de kafayı sıyıracağım galiba.
Tamam.
Ben gideyim bir şeylere dalayım mı?
Olur.
Tamam. Ana hatlarıyla evimiz belli oluyor. Şimdi bir de evin korumasını yapayım da ben.
Oha, oha, oha.
Et varsa et bul getir, çabuk yemek yapalım. Sen yemek topla. Ne oldu? Canım mı yok? Ne oldu?
He?
Niye?
Herkes bana saldırdı.
Herkes sana saldırdı. Siktir, burası çok güzel olmuş.
Et bıraktım bak. Ha, dolaba koyayım.
Aa, dolaba koy, dolaba. Ha, şimdi gördüğümüz her şeyi toplayabiliriz işte.
Onlara bayağı bir saldırdım da.
Burası tertemiz olmuş. Çok güzel olmuş burası. Burası var ya, çiçek gibi olmuş. Şimdi sen bak gel. Şimdi senle şeyleri dövelim. Şunları dövelim. Allah. Orada sakın dövme bak. Sakın dövme. Sakın.
Ya benim kavga edince akıl sağlığım düşüyor ki.
Hayır hayır hayır. Hayır, düşemez.
Düşüyor.
Nasıl düşüyor ya? Eti al, dolaba koyarız. Orada dövme. Öğren artık. Orada dövülmeyecek. Ağın orada dövme. <laughs> Kaç kaç kaç. Hiç durma. Orada dövdüğün anda çoğalıyorlar. Gel hadi yemek yapalım sana artık. Tamam. Tamam, bence çok iyiyiz. Tamam, kurtardık artık.
Bak bunlar bir şeyler daha aldım.
Heh, evet. Al onları dolaba koy.
Sana lazım olur.
Bütün bu yeşil yemekli şeylerin hepsini dolaba koy. Al. Senin artık yemeğin var. Diğerini de al. Oh. Şimdi gidip uyuyabilirsin akıl sağlığın azsa. Yanına köfte de al.
Yedim valla.
Ye ye ye, git uyu. Bir köfte daha alıyor. Acıkırsan onu da alırsın.
Şu an iyiyim. Akıl sağlığım yükseliyor. Benim perdem nasıl kalkacak?
Tamam. Tamam, onu ben halledeceğim.
Gerçi perdemin ne kadarını kaldırabilir?
Olsun, ne kaldırsak kâr değil midir?
<laughs>
Bence öyle. Hadi be.
Bence öyle.
Bir çöp daha bulsak çok iyi olacak.
Çöp mü?
Çöp evet. Rot.
Hmm. Bende yoktu. Eskiden olsa vardı da şu an yok. O benim cesedimin olduğu yere gidelim mi?
Kalkınca bunu kullanırsın. Gideriz sonra. Dur şimdi.
Orası çok güzel biliyor musun?
Al, ben sana şey de bırakıyorum. Tamam. Al. Uyanınca bunu da.
Resmen evi toparladım bana.
Al. Tamam mı? Daha ne yapayım ben? Ben daha ne yapayım sana? Ben şimdi sakın gelene kadar ölme. Tek ricam o. Bir tek dileğim var. Sen ölme yeter.
<laughs> Evet şu an iyi. Her şey çok güzel şu an. Ha, heal yapayım.
Ya. Tamam.
Hı. Perdemin yarısı kalktı. Canımı nasıl yükselteceğim?
Oh. Uyuyacaksın.
Yine mi uyuyacağım?
Uyuyacaksın. Dur, uyuma.
Uyumuyorum.
Al çabuk bunu da al.
Dur şu an uykuya ihtiyacım yok da.
Kurtlar geliyor. Tamam al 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 al, kurt geliyor. Al. Çabuk yap.
Aa, canım çok az ama.
Uyu o zaman. Uyu uyu, gelene kadar onlar uyu. Ben sana çık koş diyeceğim.
Bak sana ne bıraktım. Ölürsem canlandırırsın.
Ya dur şimdi, yere bırakma bir şey.
Uyuyamam diyor.
Ha, geliyorlar diyor değil mi?
Hı hı.
Sen kask yapsana bize.
Onları neyle öldürmem lazım?
Bize kask yap. Bize kask yap. Konuşamadım heyecandan. Kaç kaç kaç. Fight'ta. Altın verdim ya sana. Taş mı lazım, al.
Hı hı.
Heh, ondan. Aynen ondan. Bana da yap bir tane. Geliyorlar. Oh. Bak kebap yaptım sana.
Oo, harikasın.
Meşale yapabilir misin? Meşale yapabilir misin?
Bende var bir tane.
Tamam. Yakma yakma, meşaleni yakma. Geliyorlar. Saldır.
Aa,
Silah yap, silah yap. Tamam, pardon, pardon, pardon. Saldır. İşte bu. Mükemmel. Tamam ya, sakin ol artık, <laughs> tamam. Dolaba koy etleri.
Oh. Tamam. Bence ilk bölümü böyle tamamladık. Kurtları da gördük.
Evet.
Gel şöyle ateşin yanına. Poz ver.
Ateşin yanında mı?
Gel. Şöyle ekrana bak.
Ben zaten hiç oynamadım ki.
Olsun. Sen izlersin sonra kendini. Müthiş oynadık bence. Her şeyimiz de var. Şu dünyada 10 gün çok güzel yaşadık. Hemen dans edelim. Dansla bu videomuzu kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Dünyayı birbirine kattım. <laughs> Öldüm.